Evet arkadaşlar, bugün size DEXScreener'da olan coinlerden biraz bahsedeceğim. Ama ilk önce, ilk önce anlatmam gereken şey, burası çok tehlikeli bir e, merkeziyetsiz borsa. Burada her an sizin paranızı çalabilirler. Çünkü burada herkes kendi başına coin çıkartabiliyor ve bunlar genel olarak meme coin oluyor. Ama Solano, Ethereum, B N B, Arbitrum, Polygon, AVAX gibi ortamlarda oluşturulabiliyor. Onun için e, çok iyi kazanç da sağlayabiliyor ama çok fazla para da kaybettirebiliyor. Onun için eğer böyle bir düşünceniz varsa kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Fakat çok düşük miktarda para yatırmanız gerekmektedir. Ve diyelim ki mesela on dolar ya da yüz dolar yatırdınız. Kesinlikle eğer yüz dolarınızı alırsanız benden tavsiye bunun için yüz dolarınızı hemen çekin. Yani diyelim ki iki yüz dolar olduğunda yüz dolarınızı hemen çekin ve kendi paranızla burada bulunmamanız daha mantıklı olabilir. Onun için böyle bir strateji size en azından para kaybettirmeme üzerine olacaktır. Şöyle basit bir kullanımı var. Onu hemen söyleyeyim. Burada bazı bilgiler var. Bunlar ne olduğundan bahsedeyim size. Şöyle, burada en dikkat etmemiz gereken noktalardan birisi şu e, liquidity diye bir şey var. Burada kesinlikle daha fazla olması gerekiyor. Yani burada işte bir K, iki K gibi değil de en az elli K e, olması, yani elli bin olması gerekiyor. Şurada F D V diye bir şey var. Bu normalde e, hacim olabilir, hacim değil de market cap olabiliyor. Bundan dolayı buna da dikkat etmek gerekiyor ama işte çok yükselen bir coin'de daha ne kadar yükselebilir diye bir soru sormamız gerekiyor kendimize. Onun için bu iki e, ibare bizim için önemli. Şurada volume var. Bu zaten bildiğimiz gibi hacim. Şurada makers var. Burada makers, burada kaç tane kullanıcı işlem yapmış e, diye öğrenebiliyoruz. Şurada T X N var. E, T X N S diye. Burada ise transfer sayısı olarak geçiyor. Yani bu, bu ikisi arasındaki şöyle mesela bu coin'e gittiğimizde şurada mıydı? Evet, şuradaydı. Yani burada mesela diyelim ki makers bir, iki, üç tane de olabilir. Ama burası çok fazla olduğunda bu, bu demektir ki bu iki üç tane çok fazla hacim kasıyor ya da işte bu işlem sayısını arttırıyor gibi, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şurada buyers var ve sellers var. Yani sellers olduğunda aslında bu şu an beş bin, bu gayet iyi bir sellers. Çünkü bazı insanların bunu satabildiği anlamına geliyor. Buyers ise bu kaç kişinin alabildiği anlamına geliyor. Burada tabii bu coin için bayağı iyi çünkü bunun hacmi de çok fazla. Yani market, market cap'da on beş milyon dolar falan olduğu için bayağı yüksek bir coin.
Onun için e, yani bu coin'e baktığımızda iyi durumda. Şurada bazı şeyler var. Şu an bu e, birebir on saniye, on sekiz saniye önce olan, mesela diyelim ki birisi otuz altı dolarlık satmış. E, kaç tane satmış? iki yüz on dokuz tane. Buradan birebir böyle e, an, an be an kontrol edilebiliyor. Şurada ise Top Traders var. Burada en fazla mesela kazananları görebiliyoruz. Tabi bunu şu an göremiyoruz kaçça aldığını ama şu için mesela şu adres için şöyle balina şeyini de koymuş. bin dolarlık almış ve yetmiş dokuz bin dolarlık bir satım yapmış. Ee, ama tabii bu herkes için böyle olacak diye bir şey yok. Zaten bu en fazla satan şeylerden, yani en çok kar eden kişileri gösteriyor. Şuradan benim bildiğim bunu takip de edebiliyoruz. Yani bu cüzdanı da takip edebiliyoruz. Şöyle baktığımızda şu an sekiz dolarlık bir şey varmış da Solano varmış. İşte şöyle cüzdanı da takip edebiliyoruz. Yaptığı şeyleri de takip edebiliyoruz. Onun için diyelim ki almak istediğiniz, nasıl alabilirsiniz? Şurada şey var. Trade on Raydium var. Buna mesela basarsak şöyle bağlanıyor. Tabi burada bir e, cüzdanınız olması gerekiyor. İşte Phantom olabilir. E, başka şeyler, cüzdanlar da var. Onlardan bir diyelim ki Solano olduğu için Solano'dan buraya hemen çevirebilmeniz gerekiyor. Şuraya da basarak da gidebiliyoruz. Diyelim ki mesela gittik. Benim e, bende Phantom var. Şöyle düşük bir miktar koymuştum ki şey olmasın. E, hangi coin'di? Mesela Media'ydı. Burada şurada gördüğümüz gibi Media'nın şurada. Bunu aldığımızda bu daha kontrollü bir alım olabilir. Yani normalde direktmen gelebilir. Şöyle e, gelebilir. Ama şöyle aldığımızda daha mantıklı olabilir. Onun için hemen yapıştırıyorum adresi. Böyle scanlerde olabilir. Mesela şurada çok emin olmamakla beraber buralara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani burada mesela diyelim ki şuraya birkaç tane harfi yanlış koymuş ve ondan dolayı da sen bunu alsan diyelim ki belki şey olacak. Yani belki paran uçacak, gidecek yani. Şurada diyelim ki benim ne kadar sıfır nokta sıfır üç Solano var. Şöyle sıfır nokta sıfır bir Solano mesela almaya çalıştığımda böyle e, alabiliyorum. Swap dediğimde alabiliyorum. E, böyle küçük bir giriş yapmak istedim. En azından DEXScreener nedir, nasıl? Şöyle bazı diğerleri de var. Mesela Ethereum e, altyapılı coin, meme coinler de var. İşte Binance var. Buradan çok iyi dikkat edilmesi gerekiyor. Yani dediğim gibi ilk başta da söylediğim gibi eğer böyle alınması, alınma taraftarıysanız çok iyi dikkat edip çok iyi araştırmanız gerekiyor. Yoksa paranız bir anda yok olur. Ondan dolayı bu tarz merkeziyetsiz borsalara E, yatırım yapmak istiyorsanız en az iki üç defa düşünmeniz gerekiyor. Böyle en azından kısacık bir şey oldu. Bir giri, e, giriş oldu. Herkese kolay gelsin. Bu arada eğer videoların böyle videoların devamını istiyorsanız takip edip beğenmeyi unutmayın. İyi günler.